Sevgili hemşerilerim, yardımlaşmanın, hissetmenin, ibadetin ve dayanışmanın en güzel yaşandığı Ramazan ayımız başladı. Ramazan ayı bir olma, birlik olma ve maneviyatı en güzel ifade etme ayıdır. Aynı zamanda sabretmeyi öğrendiğimiz bir bilgelik ayıdır. Yaşadığımız bu zorlu salgın süreci bizlere imkanı olanın imkanı olmayana yardım etmesi gerektiğini bir kez daha hatırlattı. Biz bu süreçte Gazipaşa Belediyesi olarak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı hiç yalnız bırakmadık. Hem kendi imkanlarımızla hem de sizlerin aynı yardımlarınızla vatandaşlarımızın yanında olduk. Her yıl olduğu gibi bu yılda gelin hep birlikte ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza destek olalım. Salgın hastalık nedeniyle çalışamayan, ihtiyaçlarını karşılayamayan hemşerilerimizi yardımlarımızla mutlu edelim. Bu güzel ayda sevgiyi, dostluğu, arkadaşlığı paylaştığımız gibi imkanlarımızla paylaşalım. İmkanı olmayanın umudu olalım. Değerli Gazipaşalılar, aynı yardımlarınızı Halk Masamız aracılığıyla bizlere ulaştırmanızı bekliyoruz. Biz de ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızla sizin aranızda köprü olmaya ve bağ kurmaya devam edeceğiz. İlk günden beri söylediğimiz gibi birlikte başaracağız. Şimdiden duyarlı davranışınız için sizlere teşekkür ediyorum. Ramazan ayının hepimiz için sağlıklı, güzel ve bereketli geçmesini temenni ediyorum.